Merhaba Güzel Gelibolu takipçileri. Şu an Gelibolu'da Bahadır Pasajı'nın altında Pınar Baharat'tayız. Arkadaşım Pınar, bir aktar dükkanı burası ve alışverişlerimizi buradan yapıyoruz. Biber salçasını da alıp İstanbul'a götürüyoruz. Nefis.
Antep güneş salçasıdır. Islahiye'den geliyor. Yemeklerinize çok az koyduğunuzda bile güzel renk verir, koyulaştırır.
Kahvaltıda.
Kahvaltıda 3 salçayı karıştırıp içine baharatı, cevizi koyduğunuz zaman biraz da zeytinyağı, acayip güzel kahvaltı. Sürün ekmeğinize yiyin. Evet, biraz kilo alabiliriz ama gene zayıflamak için gene bana gelirsiniz.
<laughs> Zayıflama çayları da var burada.
<laughs> Evet, aynen, zayıflamak için. Hem kilo aldırırız hem verdiririz. <laughs>
Evet, Pınar arkadaşımız bir kadın olarak ticaret yapıyor ama her şeyin gerçekten hep yerinden getiriyorsun, değil mi?
Hepsi Anadolu'dan.
Kendim yemediğim bir şeyi asla satmam der hep.
Aynen.
Ben hep buradan alışveriş yapıyorum. Neler var mesela, şurada bir şeyler var. Bunları da gösterelim.
Vallahi hep Antep'ten, Maraş'tan.
Bu bakla mı?
Urfa'dan. Evet, sobalık bakla, mezelik bakla.
Şöyle 50 lira. Fiyatlarını da söyleyeyim size. Kitel. Ha, bu kitel için ince bulgur.
İçli köftelik.
İçli köftelik. Ondan sonra erişteler var, baharatlar var. Böyle organik, güvenebileceğimiz. İstanbul'dan aktar alışverişi yapmıyoruz. Vallahi buradan yapıp yapıp götürüyorum.
Ama kargo da yapıyoruz.
Evet.
Anlaşmamız da var.
Evet.
Çok müşterim var, gönderiyoruz İstanbul'a da.
Şekerlemeler var burada. Pestil var. Bayağı da müşterim var Pınar, değil mi? Yani şey, hani biliniyorsun yani Gelibolu'da.
Var, çok şükür. Çok şükür.
Bahadır Pasajı'nda. Hem muhabbet.
Valla burası dükkandan çok böyle aile gibi yer. Yani biz böyle hani müşteriler müşteri gibi değil bizim. Herkesle bir şey paylaşıyoruz burada. Öyle gün geçmez başka türlü.
Başka geçmez.
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
Yani insanlarla birbirimizle dertlerimizi paylaşıyoruz, anlatıyoruz. Sorunlarımızı çözmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bilgimiz dahilinde.
Kadın dayanışmasının merkez noktalarından biri burası.
Ve bu pasaj sadece kadınlar var. Olduğu gibi çok güzel iletişimimiz de var.
Aynen. Dilek var, Dilek kuaför.
Evet, Dilek kuaför var, Füsun var, Yüncümüz var, çeyiz dükkanımız var, Dilek Hanım var, Zeynep Hanım var, terzimiz, köşede butiğimiz açıldı. Fiyatlar da çok uygun.
Güzel. Uygun uygun.
Evet.
Aynen. Evet, görüşmek üzere.